Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sonic Exe oyunu oynuyoruz. Biz ee, şey olacağız şimdi.
Evet.
Silver olacağız.
Ben ben Metal Sonic oldu.
Ben Sami Metal Sonic, ben de Silver'im.
Bugün bu videoya online gelmesini bekliyorum.
on like'da ikinci, sonra on beş like'da da üçüncü bölümü. Ne oldu oyuna ya? Şimdi Sonic Exe'miz Tails denen bir çocukmuş. Ben de yine aynı karakteri seçeceğim. Silver'ı seçeceğim.
Ben Metal Sonic'i seçtim.
Ben de Sami'nin yanındayım. Sami Metal Sonic, ben de Silver'im. İsmim Ayaz bir on altı.
yirmi aboneye özel bir şey yapacağız.
Efendim?
yirmi aboneye özel bir şey yapacağız. Hemen bir tane abone atsın ve ne yapacağımızı görün.
Eğer bir abone daha gelirse üç tane videoyu yok üç oyunu Sami seçecek. Bir abone daha gelirse üç üç tane oyunu da Sami seçecek. Sonic Exe'yi bulmamız gerekiyor. Doğrusu bulmamamız gerekiyor.
Bu videoyu bu videoya yine söylüyorum, online gelirse ikinci bölümünü çekeceğiz.
Evet. Sami gel şimdi, takip et beni. Benim karakter çok daha iyi. Çünkü benim karakterin kalkanı var. Sonraki Exe gelirse kalkanı kalkanım var. O yüzden şey yapıyor. Benim karakter şu alev mi neyse işte. Ne ismi bilmiyorum.
Karanlık oldu her yer.
Evet, şimdi karanlık oldu her yer. Şimdi son iki exe yanımızda. Doğrusu onu bulmamız gerekiyor dedim ama doğrusu tam tersi.
Şimdi adam alev alev
Onun bizi bulması gerekiyor.
seni takipteyim Ayaz.
Tamam, sen beni takiptesin. Ben şu an hızımı açtım. En hızlı modumu.
Senin kaç yılın var?
Benim mi yüz? Senin? Senin bakayım.
Yüz.
Bu çocuğun yüz elli canı var.
Şurada haritamız var. Biz buradayız şu an.
Şu an benim yanım.
Burada jeneratör var. Işık kapanırsa jeneratör burada.
Bana vurdu.
Açabiliriz ışığı.
Bana vurdu Ayaz. Bana yine vurdu. yirmi canım var.
Uy, seni kurtaracağım ha. Nerede olduğunuzu bilsem.
Beni takip ediyor.
Oğlum sen beni takipteydin. Nereye gittin ya? Bu şu anki en çok eğlendiğim video olacak.
Ölüyorum.
Lan ölme. Yanınıza geldim. Şimdi gel lan sen. Şimdi gel. Şimdi gel, kalkanım var.
Kendimi ikna ettim Ayaz.
Ne?
Kendimi ikna
Senin için saygı duruşunda duruyoruz.
ettim.
İstersen gör beni, saygı duruşunda duruyorum senin için.
Şu an ben oldum. Vurdum sana.
Lan oğlum senin için saygı duruşunda durmuştum. Yaz.
Olmuyor.
Ne oldu koçum?
Sen bana ölmen gerek.
Gel gel. Gel hadi. Lan. Oğlum mu?
Vur. Vur sonic
Oğlum beni kurtarın lan. Heh.
Seni öldürecektim.
Eyvallah kanka. Gel. Sami gelsene. Gel hadi. Hadi gel. Hadi gel ya. Korktun mu? Hadi gel. Korkmuyorsan gel koçum.
Işıklar açık değildi.
Işıklar da geldi. Gel.
Şimdi neredesin?
Gel buradayım. Bak buradayım gel.
Arkamda mısın? Neredesin?
Arkandayım evet şu an arkandayım. Tamam arkandayım. Bak gördün mü?
Neredesin?
Gel gel gel.
Neredesin?
Gel arkandayım. Buradayım. Bak kendimi tam belli ediyorum şu an.
Neredesin?
O değilim. Bak buradayım. Gel. Gelin. Gelin hadi. Gelin. Öldürün de gelin.
Neredesin?
Lan enayiler ya.
Aa buradayım.
Hakkımızın rahmetine kavuştuk. Şu Silver'in hep yaratık şeyini merak ettim. Oha! Oğlum Silver'in yaratık hali ne? Bismillah. Baksana bir bana. Lan ben böyle bir yaratık görmedim hayatımda. Yüzüne bakın şunun ya. Lan az önceki halinden eser kalmamış.
Aa bak kime.
Ana yerde ceset var. Yok. Bu ne lan? Taret galiba.
Ya yanımda ee, neydi? Adını unuttum.
Daha bayılamadım.
Tamam, şimdi her yeri arıyoruz yine. Şimdi arkadaşlar Sonic Exe'ler sağ olsun bizi öldürdüler. Biz de Sonic Exe takımından olduk.
Ekmek topluyorsun.
Şimdi biz de e, hayatta kalanları öldürmeye çalışıyoruz.
Evet.
Şimdi bu da öldü.
Şimdi karanlık gibi.
Aşağıda benim karakterimi görebilirsiniz. Nasıl olduğunu. Minyon saldırısı mı? Ye Oğlum herkes Sonic Exe olmuş. Daha kim kaldı? Şimdi jeneratörü bulsanıza. Aa, burada Eggman var. Tam öldürüyordum ya. Gelin gelin gelin. Eggman burada. Vurdum tam da ya. Tam da vur. Kovalayın. Oğlum vurun şunu. Çok mu zor bir tane? beş kişilik grubumuz var. Kaç kişilik bilmiyorum, o kadar fazla. O kadar fazlayız ki. Şimdi kimsenin şeye gidin hemen hemen hemen. Şu yeşil noktaya gideceğiz. Gelin. Nereden gidiyorsa. Kimse kaçmasın, oraya gideceğiz. Koruyun orayı, koruyun koruyun, koruyun. Hiç kimse kaçmasın. Nereden gidiliyor şuraya? Ay tam buradanmış.
Koruyorum şu an.
Koruyun orayı. Oğlum nasıl koruyorsunuz? üç iki kişi geç, geçmiş.
Buradan geçmek imkansız.
Çok... Lan kaybettik zaten. Herkes geçmiş. Tövbe estağfurullah. Şu Sonic'ler ne ya?
Senin kostümün çok güzel.
Evet. Ya bir de benim kostümümden eser kalmadı. Eski kostüm. Eski karakterimden. Şimdi ben e, Eggman'i seçeceğim. Eggmek e, yok Eggman ekmek diyorum. E, şey bayağı şey bir karakter.
Ben metal ya.
E, böyle hep teknoloji bağımlısı bir karakter.
Ayaz burada kesmek.
Aa, Catnap. Aa, ben Sonic Exe'yim. İzleyin izleyin. Sonic'ime bak. Yok, Tails'ıma bakın, Tails'ıma. Siz bittiniz oğlum. Kaçamazsınız. Tövbe estağfurullah, kaç kişi var? bir versus beş yapıyoruz burada. Sami bakıyorum Metal Sonic'e hayran kalmışsın. altıya bir yapıyorum burada ya. Hocam bütün grubu toplayın o zaman. yediye bir yapıyorum ya.
Efendim?
yediye bir yapıyorum hocam. Bütün grubu toplayın o zaman.
Sen de
yediye bir. Ben ben şey değilim. Ee, Sonic Exe değilim. Ben Tails Exe'yim. Tails Exe de değil bu. Robot Tails Exe. Bu robot robot. Ben yedim sizi.
bu yanımdasın.
Na, bu kim lan? Lan bana bir vurdu. Tuzak kuracağım şimdi. Nerede lan o? Bismillah, bu ne? Adamın cesedi sallanıyor orada. Şimdi ben o Amy Rose'u. Abi Allah'ını seversen kendini öldür.
İyi.
Sen mi Allah'ını seviyorsan kendini öldür.
Yok. Niye öldüreyim?
Oğlum Allah'ını sevmiyor musun? Lan yemedik onu enayi. Alırmış gibi yaptım onu.
Neyse seni yapacağımı biliyorsun.
Gel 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 gel.
Neredesin?
Vurdum şu Tails'a bir kere. Şu enayiye. Şimdi şu gelsin şuradaki. Şu şey gelsin şimdi. Ne, ne o? Orada Knuckles mı neyse işte. Heh, burada Eggman. Vurduk onu da. Bak beni işte Tails sandı orada. Hemen yanıma geldi. Yemedik lan onu. Yedik de öyle o anlamda yemedik. Ne oldu? İntikamımı aldım. Hatta çok pis aldım. Çüş. Lan canlarına bak. Nerede bu? Şuna bir vursam var ya. Nerede? Sana da hiç vuramamışım ha. Vurdum şimdi bir kere. He şunu şey yaptım sonunda. Bak ben o Amy'yi... Hayır elenmedim. Amy Rose'u ben öldüreceğim. Hatta çok pis bir intikamla öldüreceğim onu. O Amy bir gelsin. Kaşındı o. Çok kaşındı o. Kend... O kaşındı, ben de onu kaşıyacağım şimdi. Amy çok kaşındı. Ben onu kaşımaya geleceğim şimdi. Arkadaşlarımızın nerede olduğunu görebiliyoruz koçum. Sen gel, sen gel. Gelin siz, gelin gelin. Gelin, gelmeye devam edin.
Gelme sakın.
Ben gelmem gelmem.
Gelirsen kaçarım zaten.
Amacım ne? Sizi öldürmek.
Ama
Bak dikkat edin, her an çıkabilirim. <laughs> Knuckles, Knuckles.
Tamam.
Öldü bu. Lan neredesin? Hocam nasıl? Amy de kaşındı, Knuckles da kaşındı. Lan tam da vurmuştum şu sana. Enayiyi kandırdım ama. Oraya gelecekmiş gibi yaptım.
Sen öldün.
Yok ne söyleyeyim oğlum, ben ölemem ki. Vurdum şuna bir kere daha. Amy'ye de vurdum. Amy öldü. Muhtemelen de ölmemiş.
Beni öldüremedin hala.
Amy'ye bir kere vursam gidecek zaten ya. He sonunda Amy'yi öldürdüm. İçim göğerdi. Şimdi de sırada Eggman var.
Sırada ben yok muyum?
Hayır sen bana vurmadın.
Ya.
Sen kaşındın oğlum. Şimdi seni yakalayayım. Ya dedin ya, şimdi kaşındın sen. O zaman o ka o kaşınmak demek. Neredesin lan? Kaşındın sen de. Herkes kaşındı. Herkes kaşındı. Ben de herkesi kaşımaya geliyorum şimdi.
Yanından geçtim.
Şimdi bir kere daha geç. Yiyorsa. Ulan Knuckles'a Knuckles'a bir vursam var ya cennete gider.
İyi
Eggman'i öldüreceğim. Öldürmeden gö içim görmeyecek. Lan oğlum bir kaçmadığın eksik. <clears throat> Lan gel lan buraya.
Bir de buradan geçen
Bulamam bulamam. Ben zaten akılsızım.
yanından geçtim, göremedim beni. Ben de burada sonra.
Oğlum bu kim?
Aa, yanından. Ya yanımda da kız var.
Tuzak kurdum bunlara. Ay görmedim sanma.
Ama bu video. Ama vallahi beni bulamadın ya. Alkışlamak istiyorum seni.
Şimdi bulursan var ya ben de seni alkışlayacağım.
Ama bulursun ya, açık ortam demek.
Oğlum sen bak bir sonraki videoda bu video on like alırsa sen şey olursan e, e, sen Sonic Exe olursan ben de sen de beni bulamayacaksın. Ben de o, ne oldu lan buldum? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu koçum? Gel şimdi sen. Sen kaşındın. Kaşındın sen. Ben seni öldüreceğim. Kaşındın sen. Sen çok kaşındın. Şunu, şunu da öldüreceğim.
Tamam.
Bu da çok kaşındı. Neyse bunu geçtim.
Kaçıyorum Ayaz. Kaçıyorum.
Bunu geçtim de seni öldüreceğim ama. Şunu da öldüreyim bir. Hayır. Tam da vurmuştum ya.
Nasıl kaçamayacağım?
Ne oluyor lan?
Kaçamadım ya.
İyi olmuş. Gel. Gel korkak.
Neredesin?
Bul da gel. Ne oldu şimdi bulamayan kimmiş efendim?
Ya. Ya ama ya.
Ne oldu az önce dalga geçiyorsun bulamadım diye?
Ama ya ne güzel saklanmıştım.
Ne oldu?
Ya öldüm.
Ne oldu?
En sona da ben kalmışım.
Arkadaşlar şimdi bu videomuzun sonuna geldik. Ee, on, on like gelirse ikinci bölüm gelecek.
Like atmayı unutmayın.
Goodbye.